Yine bir video sorumuz olacak, görelim.
İyi sabahlar Muhsin Bey. Ha, hocama bir sorum olacaktı, zekat sorusu. Bir arabam ve 3 evim var. Fakat bu evlerden birisinde ben, diğerlerinde çocuklarım oturuyor. Ayrıca birikmiş 800 bin lira daha param var. Ne kadar zekat vermem gerekiyor, bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Bir arabam, 3 evim var. Evlerden birinde ben, diğerlerinde de çocuklarım oturuyor. Bir de 800 bin lira param var. Benim ne kadar zekat vermem gerekiyor diye sordu.
Bir kere kendi oturduğu evden zekatla ilgili değil. Diğer evlerde de evlatları oturuyor, onun da zekatla ilgisi yok. Sadece 800 bin lira para var. 800 bin liranın %2,5'unu zekat olarak vermemiz gerekiyor.
20 bin lira. Nisap miktarının üzerinde, nisap miktarı da ne yapıyor?
Evet efendim. Doğru.
88-90 bin lira yapıyor gramı 1100 liradan hesap edersek. Bu arada biz hep böyle söylüyoruz da sevgili izleyenler, elinizde bulunan altınlar varsa bunların ayarları farklı olabiliyor. 22 ayar olabiliyor, 18 ayar olabiliyor, 14 ayar olabiliyor. Onların fiyat farklılıkları var. Siz onları biliyorsunuz. Biz genel tabloyu söylüyoruz. Siz ona göre hesabınızı yapacaksınız ama 80 gram altının üzerinde şu anda ve karşılığı olan paranın üzerinde 800 bin lira. Dolayısıyla 800 bin liranın 40'ta biri de 20 bin lira yapar değil mi hocam? 20 bin lira zekat verecek.
Doğru efendim.
Ama bu evlerden dolayı ya da kullandığı arabadan dolayı zekatla mükellef değil.
Doğru.
Asli ihtiyaç olduğu için.
Değil. Zekatla ilgisi yok. Evlerin ve arabasının zekatla ilgisi yok.
Yine bir zekat sorusu varmış. Görelim o neymiş?
Muhsin Bey, iyi yayınlar. Zekat sorum olacaktı. Şimdi ben ve eşim çalışıyoruz. İki maaşımız var. Bu maaşlardan biriktirdiğimiz 90 gram altın ve 70 bin lirada nakit paramız var. Biz bu ortak birikimin zekatını nasıl hesap edeceğiz?
Evet hocam, ortak hesapları var. Ortak biriktirmişler. 90 gram birikmiş, 70 bin lira birikmiş.
Bireysellik Muhsin Bey, bireysellik esastır. Yani müşterek gelirimiz var, müşterek tasarrufumuz var. Değil, ayrı ayrı kişiler mükellef oluyorsalar, yani 80,18 gram altın değerinde her birinin parası oluyor. Üzerinden de bir yıl geçmiş ise zekatla mükellef olur her biri. Öyle değilse zekatla mükellef olmazlar.
Hocam şimdi ne yapacak peki bu çift, bu eşler ne yapacaklar? Böyle bir tablo var. 90 gram altınla 70 bin lira para var. Ortak biriktirmişler. Bu söylediğiniz olayı da bilmiyorlardı bugüne kadar. Şimdi öğrendiler. Peki ne yapacaklar bu durumda şimdi?
İkisi de zekatla mükellef değildirler.
Değildir.
İkisi de zekatla mükellef değildirler. Ayrı ayrı 80,18 gram altın değerinde paraları olmalı. Öyle değil. İkisininki müşterek 90 gram ediyor. 70 bin lirayı da üzerine koysanız ayrı ayrı mükellef olmuyorlar.
Hı hı.
Öyle olunca bize dua etmek düşer. İnşallah önümüzdeki yıllarda mükellef olsunlar zekat vermekle.
İnşallah. Bundan sonrası için ayrı ayrı hesap edilecek. Evet, peki. Teşekkür ediyoruz hocam.
Doğru efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.